34 yaş üstü kadın kontenjanı. Daha önceden herhangi bir lisans mezunu olmayan, yani 4 yıllık üniversite bitirmemiş, 34 yaşını tamamlamış kadınlara ayrılan özel bir kontenjan. Birkaç senedir hayatımızda. Kimler faydalanabilir? 1 Ocak 1991 ve öncesinde doğmuş olanlar ya da işte 1 Ocak 2025 itibariyle 34 yaşını tamamlamış olanlar. Bu kontenjan tıp, hukuk, mühendislik, eczacılık, mimarlık, öğretmenlik bu gibi zaten sıralama barajı olan bölümlerde geçerli değil. Vakıf üniversitelerinde geçerli değil, devlet üniversitelerinde geçerli ve her bölümde yok. Her bölüm için, yani bazı bölümler için sınırlı kontenjan var. Bunun için tercih kılavuzuna bakmamız gerekiyor. Daha önceden bir ön lisans bitirdim, faydalanabilir miyim? Evet, ön lisans mezunları da lisans okumak için bu kontenjandan faydalanabilirler. Ancak dediğim gibi bir üniversiteye yerleşmiş olabilirsiniz ama o okulu bitirmemiş olmanız gerekiyor. Mezun olduğunuzun anlaşılması durumunda kaydınız iptal edilir. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. 34 yaş üstü tanıdıklarınıza gönderebilirsiniz.